Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle beraber YouTube yorumlarını okuyacağız. Nasıl yorumlar geliyor bakalım. Öncelikle yakın tarihten başlayacağım, sonra sonlara doğru gideceğim. Ay harika video, sağ ol ablam demiş birisi. İlk demiş, şöyle yapmış, ilk <laughs> demiş, hani yorumun ilki anlamında. Ağda sonrası tahrişe ne iyi gelir videoma <laughs> birisi yorum yapmış, cevap vermedim. Tahriş olduktan sonra ne yapmalıyız? Videoda zaten ben bunu anlatıyorum. Ve bana şey diye soruyor. Tahriş olduktan sonra ne yapmalıyız? Zaten o video onun cevabı. Anlamsız. Birkaç gün oldu yapalı ve hala kızarık. Şimdi dediklerinizi yapsam sizce faydası olur mu? Demiş birisi. Teşekkürler demiş biri. Sonra birisi bir şey yazmış galiba. Evet benim de kızardı ve tahriş oldu. Umarım bunlar işe yarar. Regli hakkında olur mu demiş. Korkunç demiş. Su tabancası atmış. Damn it to like on beş min. <laughs>
Hello.
Uh, how are you?
Hello.
Yüzünü görseydik öksürük kalmazdı demiş. Bu karanfillerle ilgili bir video var. Sujok gibi karanfili buraya uyguluyorsunuz. Gribe, öksürüğe iyi geliyor. Bö demiş birisi. Yorumlar ne kadar değişik. Abla tahriş ne zaman geçer? Süt sürüyorum. Bir de günde kaç defa süt süreyim? Genellikle bu ağda sonrası tahrişe çözüm videosuna yorumlar geliyor. Sonra bu cilt beyazlatma kremi denediğim bir video var. Ona birisi şöyle yazmış. Asude. Nasıl fark yok? Yüzünün yarısı beyaz oldu. Beğendim. Güzelmiş, ben de alacağım. Hiç görmedim. İlk defa sende görüyorum bu kremi. Şey diyorsunuz ya, spiker gibi konuşuyor. Şey mi yapsam? Özellikle tüm videoları böyle spiker gibi mi konuşsam? Abla ben seni çok seviyorum ya, keşke öz ablam olsan, zaten öyle görüyorum da bir gün yorumlarıyla ilgili okuyarak video çeker misin? Örneğin ben yine harikasın ablacığım yazıyorum. Onu yorumla falan ya da yorumlardan şarkı yap demiş. Şeriasu kişinin böyle bir yorumuyla bu videoyu çekiyoruz. Hira TikTok'a giriyor videoyu da bu kişi söylemişti. Adı Sude'ymiş. Merhaba abla ben Sude <laughs> diye yorum yazıyor. İngilizce yorumlar geliyor. Onları çeviriciye yazıyorum, kelime <laughs> kelime çeviriyorum ne diyor bu diye. Yine harikasın ablacığım. Genellikle Aykuş Yorum yazdı. O kadar çok yorum yazdı ki yani bu Sude Aykuş hesabının adı. Sürekli ya sürekli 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 o kadar çok yorum yazdı ki bütün yorumlar neredeyse, yani çoğu yorum bu kişiye ait olabilir. Tanımıyorum. Admin Administ diye birisi. Abone oldum kuzum yazmış. <laughs> Eline sağlık yazmış. Şarkı kassan güzel olurdu. En kısa zamanda bekliyorum yapmış. <laughs> Abla yüz tüylerini nasıl alıyorsun? Neredeyse hiç yok. Bir de bu arada benim burnumda hiç yamukluk falan yok ama burnum çok geniş ve şişman görünüyor. Bunun için egzersiz videosu da çeker misiniz? Demiş. Yine böyle beyazlatıcı kremleri deneyip yararlı olanları bize gösterir misin demiş. Tabii ki, neden olmasın. Yararlı bir video olmuş, ellerine sağlık. Ya parmakların çok güzel, ben de nasıl beyazlatabilirim? <laughs> Bu yorum sonrasında o beyazlatıcı kremi de dedik. Acil cevap, normal badem yağı olmaz mı? Diye bir yorum. Ellerim küçük ama kalın. Bu egzersiz incelmesine de yardımcı olur mu? Demiş. Bu hareketleri günde ne kadar yapmalıyız? Devamlı yaparsak kalıcı olur mu? Her sorumuza cevap verip yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim demiş. Ah sen. <laughs> Benim yüzüm soyulmuştu ve sonra kahverengi iz kaldı. Ne yapmalıyım? Demiş. Instagram hesabı ne? <laughs> Demiş. Bir kadın nasıl güzel ve aynı zamanda komik olur demiş. <laughs> Ay çok teşekkür ederim. Böyle güzel yorumlar görünce bir hoşuma gitmiyor değil açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Kötü yorum görünce ister istemez böyle bir kötü hissediyorum ama güzel bir yorum gördüğüm zaman da kendimi iyi hissediyorum. Daha da güzel hissediyorum. sıfır yedi sıfır sekiz demiş galiba, sadece sıfır yedi sıfır sekiz <laughs> saniyesinde komik ve güzel olmuşum yani. O sıfır yedi sıfır sekize girdiğine göre. Ses düzelmiş. Bir ara ses sıkıntısı yaşadık. Yakın abonelerim bilir. O ses sıkıntısını demişler. Sahurda tok tutan yiyecekler videosuna da <laughs> şöyle bir yorum. sekiz bardak su mu? Tüh, siyah çay neden yok? Bundan sonra bitki çayım demiş. <laughs> Doluyorum falan ama bir türlü alamıyorum şu bıyık alma videosunu. Hindistan cevizi yağını nereden bulabilirim demiş. Ya ben bir türlü beceremiyorum demiş. Ay kıyamam abla ya, biraz para biriktirince yenisini al. Şimdilik idare ederiz biz ya da kulaklıkla çek videoyu <laughs> demiş.
Çok ilginç bir şekilde şöyle bir yorum var bir de. Bu eyeliner çekmede bant kullanmıştık. Eyeliner çekme videosunda bant kullanıyorum. Oradaki bant da desenli bir bant. Bantın gereksiz güzel olması. Bant linki bırakır mısın demiş. Bantın bile linki istenilebiliyormuş. Burada bunu görüyoruz yani. Başka da güzel değişik bir yorum. Bakıyorum bakıyorum. Yine harika bir video demiş. Çok teşekkürler Betül ablam. Ya yerim kalp atmış. Güzel bir fikir fakat en fazla yarım saat duruyor. Sonra daha sonra dudaklarınız eski haline dönüyor demiş. Mau bebeğim. Hoş geldin. Bebeğim geldi. Bebeğim geldi. Neyse yesin bu kadarlık yorum. Bay bay diyelim. Bay bay. Bay bay. <laughs> Güzel bir gün diliyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize güzel bakın.